bir Temmuz iki bin yirmide başlayan liman kabul testlerinin tamamlanmasının ardından yirmi Haziran iki bin yirmi ikide geminin deniz kabul testleri başladı. İlk helikopter konuşlanması on yedi Kasım iki bin yirmi ikide yapılan Anadolu gemisinin, bu senenin ilk aylarında Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilmesi planlanıyor. Yaklaşık üç futbol sahası uzunluğundaki gemide, milli ve yerli savaş yönetim sistemi Advent kullanılıyor. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi, dünyanın ise ilk SİHA gemisi olma özelliğine sahip T C G Anadolu'nun iki bin yirmi üç yılı içerisinde göreve başlaması bekleniyor. Son teknoloji radarlar ve sensörlerle donatılan gemi, çıkarma araçları ve botların yanı sıra araç güvertesinde, tankların ve zırhlı araçların bulunduğu yüze yakın aracı taşıma imkanına sahip. Bir amfibi tabur ile gerekli muharebe ve destek araçlarını kriz bölgelerine taşıyabilme yeteneğine sahip T C G Anadolu, havuzunda taşıyacağı araçlarıyla çıkarma operasyonlarına katılabilecek. Tam yüklü deplasmanda yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton ağırlıkta, iki yüz otuz bir metre boyunda ve otuz iki metre genişliğinde inşa edilen çok maksatlı amfibi gemi T C G Anadolu, Ege, Karadeniz ve Akdeniz harekat alanlarında ve gerektiğinde Hint ve Atlantik okyanuslarında kullanılabilecek. SİHA'ları dünyada ilk kez sürü olarak kullanan Türkiye, deniz harp tarihine de yeni bir konsept kazandırmaya hazırlanıyor. Ayrıca envantere alınacak iki yüz otuz iki metre uzunluğundaki Türkiye'nin en büyük savaş gemisinde kullanılacak Bayraktar T B üç SİHA ilk uçuşa hazırlanıyor. otuz ila elli arasındaki SİHA'yı T C G Anadolu'ya konuşlandıracak Türkiye, bu hamlesiyle dünyada bir ilki de gerçekleştirmiş olacak. Türk donanmasının ihtiyaçları doğrultusunda yapılan T C G Anadolu tam donanımlı sekiz helikopter bulundurabilecek. Bir amfibi taburunu iletişim, muharebe ve destek araçlarına ihtiyaç duymadan istenilen bölgeye çıkartma yapabilecektir. yedi yüz kişilik amfibi gücü dışında sekiz deniz çıkarma aracını bulundurabilecek Anadolu gemisi içinde ameliyathane, diş tedavi üniteleri ve yoğun bakım ile enfeksiyon odalarının da bulunduğu en az otuz yatak kapasiteli askeri hastaneye sahip olacak.